Hepinize merhaba.
Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Biz bugün Enes'le birlikte hazır kekle yapılan, Enes bana bakar mısın aşkım? Hazır kekle yapılan yaş pasta yapacağız. Çok da güzel oluyor.
Irmak ablamıza.
Kime yapıyorum? Bağırarak söyle.
Irmak ablamıza.
Imrak değil, Irmak.
Irmak.
Irmak kardeşime, Irmak bacıma yapıyorum ben. Canım benim, e, senin doğum günün için biz pasta yapıyoruz. Sonra da e, sana güzel bir türkü göndereceğim ben. Ondan sonra e, çünkü e, Irmak bizim türkü, benim türkülerimi seviyor, benim sesimi seviyor, beğeniyor. Teşekkür ederim canım benim. Enes bak bakalım bana. Şimdi şöyle bir şey de var. Dün biz Aslı'yla bunu e, konuştuğumuzda Aslı dedi ki anne o zaman ben iki dilim yiyeceğim dedi. Dedim tamam Irmak'ın dilimini de sen kızım dedim. Irmak'a gitmeyecek buradan zaten. Siz yiyeceksiniz pastayı dedim. Öyle yapıp biz şimdi Irmak'ımıza çok güzel bir pasta yapalım hep beraber. Irmak kim? Almanya'da benim takipçim. Takipçimin haricinde gerçekten benim kalbimde e, ayrı bir yeri olan canım benim, kardeşim, bacım, her şeyim. E, seni çok seviyoruz Irmak. Bunu e, hiçbir zaman unutma. E, Enes seni çok seviyor. Değil mi Enes? Aslı çok seviyor. Bu arada Ufuk işte, Ufuk da doğum gününü kutluyor. Ufuk dedi ben başka videolarda dedi kutlarım dedi gene dedi. Böyle çünkü başka bir ulaşacak şeyimiz yok biliyorsun sana. Ee, ne diyoruz? Irmak'cığım doğum günün kutlu olsun. Nice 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 güzel yılların olsun, senelerin olsun. Sağlıklı ama mutlu, huzurlu, güzel. Allah'ım ne dileklerin varsa kabul etsin canım benim. Sen o kadar iyi bir insansın ki, o kadar gerçekten güzel yüreği olan, yardımsever, çok gerçekten o kadar ağır, kendini bilen bir insansın ki böyle benim her işte yorumlarımda, bir herhangi bir şeylerde bana çok destek olup yardımcı oluyorsun. Bilgili ve gerçekten e, çok harika bir insan değil mi Enes? Irmak abla. Irmak ablana hani öpücük atacaktın. Böyle böyle yapacaktın hani. Evet çok seviyor Irmak'ı benim Enes yavrum. Enes balım. Hadi şimdi pastamızı yapalım. Dur Enes'im. Şimdi ilk önce pastamıza şurada benim çikolata sosum var. Kaç kaşık var? Ben bir bakayım. Bir, iki yemek kaşığı çikolata sosum var. Sadece üzerine koyacağımız için e, yetiyor bize yani. Benim anlatış şeklim de böyle. Dur Enes'cim sen geri çekil. Hayır annem otur. Bu çakmaklarımı götürüyor Ufuk. O zaman ne diyeyim ben? Şöyle az bir kısıyoruz altını. Buna az bir şey süt katacağız. Ben hep göz kararı yapıyorum onu söyleyeyim. İki yemek kaşığına yani bir çay bardağı yeter yani öyle düşünün. Hem çay bardağım yok. Biz böyle büyük bardaklarda içiyoruz. Var da bunlar misafirler için ayrı var. Ben onu nasıl ayarlayacağım? Şöyle ayarlayacağım. Şu kadar süt. Bu bile çok olabilir. Ben şimdi onu karıştırarak bakacağım zaten. Böyle.
Anne
Hayır annem, bu çikolata sosu. iki yemek kaşığı çikolata sosumuzu kenarda yapıyoruz. O soğuyacak. Onu ara ara karıştıralım. Üstü böyle kabuk tutmasın yani. Biz ona kaysaklanma diyoruz. Ama e, anlamayanlar için böyle üstünde katı bir şey tutuyor ya o işte. O olması. Gidelim gelelim karıştıralım. Böyle az oldu sütümüz. Bu şekilde evet. Bir çay bardağı koysanız yeter iki yemek kaşığını. Tamamdır. Evet, aygaza damlattık. Bir damla süt. Hemen kenarda şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Kekimizi ıslatmak için burada ılık suyumuz var. Ne kadar? Bir çay bardağı tam biraz fazladır. Çok az bir şey Nesquik. Nesquik bas Enes bu yok. Nescafe'ymiş üçü bir arada. Şöyle bir tane döküyoruz. Enes dur aşkısı. Bir tane kaşık alayım. Ondan sonra şöyle şunu iyice şurada bir çarkalı yani karıştıralım. Arada bir öz dilimi konuşarsam kusura bakmayın. Böyle karıştırırız.
Süt.
Biz çarkalamak diyelim de onun için onu diyecektim. Neyse Enes'im. Şimdi bu şekilde yapalım. İyice karıştırdık şu anda. Böyle. Bakın ılık suyla. Sıcak da olabilir ama ılık yapın siz. Evet, bu şekilde tamamdır. Ben sosumu burada bu şekilde kaynarken kenarda Enes bir saniye aşkım. İlk önce şu pasta kekimiz şöyle Enes'imle birlikte yapacağımız için Enes şöyle dur aşkım. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şöyle pasta kekimizin en üstü var ya, üst tarafı. Aslında onu alta koyuyoruz. Neden? Pastayı yaptığımızda en alt düz tarafı olduğu için daha düz dursun diye. Şunu şu şekilde sütün üzerine şey koyayım oraya. Şu şekilde Nescafe ile ıslatıyoruz. Değil mi Enes'im?
Evet.
Evde pasta, bir pasta olmuş yüz elli iki yüz T L.
Anne.
Aynısını yapıyorlar. Hiçbir farkı yok.
Anne.
Efendim aşkım. Şöyle fazla ıslatmıyoruz.
Bardağıyla.
Onu da söyleyeyim.
Anne. Bu süt bardağıyla başka işin var mı?
Efendim aşkım. Üçü bir arada Nescafe ile ıslattım ben.
Anne.
Efendim.
Bu çay bardağıyla başka işin var mı?
Yarısıyla bunu ıslatıyoruz. Heh.
Bu süt bardağıyla başka işin var mı?
Ne yapacağız?
Ben de koysam.
Heh.
Öteki yarısını da yine iç tarafları, üstlerini değil. Şu şekilde şurada ıslatayım ben. El üstünü de orada içi ıslatıyoruz. Üstü değil, dediğim gibi iç taraflarına bu yarım kalanla. Sen Nescafe mi istiyorsun?
Hayır, süt.
Heh. Ne istiyorsun?
Süt, süt.
Süt. Tamam, süt veririm ben sana şimdi. Şunu bir halledeyim. Oğlum pasta yapıyoruz ya. Biz pasta yapıyoruz. Sen boğazın derdine düşmüşsün Enes.
<laughs>
Şu anda burada çok heyecanlandım. Bak Irmak ablana pasta yapıyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Böyle. Bakın kenarlarına doğru götürerek. Çok fazla aynı yere değil. Şu şekilde. İşte bu da böyle. Oldu bitti. Şöyle iç tarafında yaptım. Bu içe doğru şey olacak. Gösteririm ben o zaman size. Şöyle çikolata sosumuz da var. Şöyle. Heh. İlk önce şu çikolata sosunu ben pişireyim. Ondan sonra evet, biz çikolata sosunu bakın yaptım. Çok daha güzel oldu. Benim çikolata sos, şeyim, sosum şeyliydi. Çikolata bitterliydi. Çok güzel. Bakar mısınız? Harika oldu. Bu şimdi bu şekilde burada soğuyacak. Böyle karıştırırım. Bu arada bizim böyle damlacık çikolatamız da var. Burada ne var? Pasta kreması var. Onu söyleyeyim size. Ee, ben çikolata, çikolatalısını aldım. Şu şekilde. Bir paket ondan var. Üzerine de bir buçuk su bardağı şey koyuyoruz. Süt koyuyoruz. Fazla değil. Şöyle küçük bir bardakla bir buçuk su bardağı koyduk. Evet, Enes de o arada bir su bardağı da şey içti. Süt içti. Değil mi oğlum? İçtin mi oğlum?
Evet, ben de.
Dur ben şunu şur şurada iyice krema haline getireyim. Kafanızı ağrıtmayayım. Evet, kremamı yaptım. Neyle yaptık? Soğuk sütle yaptık. Bakın kremamız tamamdır. Çok daha güzel oldu. Bu dolapta da duracak. Öyle düşünün. Vallahi gördüğünüz gibi aygaza hiçbir şey yapmaya gerek yok. Kekimiz hazır. Ondan sonra çikolata sosunu bir tek aygazda çay bardağı sütle iki yemek kaşığı çikolata sosuyla çok güzel üstünün sosunu yaptık. Süt lazım böyle krema. Enes! Gel. Enes! Enes! Aslı! Gel Irmak ablanın, Uğur böceğimizin doğum günü kutlamayacak mı?
Ne diyeyim?
Gel buradan kutla.
Ee, Irmak abla doğum günün kutlu olsun. Nice seneleri ne bileyim.
Heh, dur şöyle. Heh, de doğum günü kutlu olsun da söyle, bir daha söyle, duymadı.
Irmak abla doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu, sağlıklı. İlk önce sağlıklı.
Nice mutlu ve sağlıklı senelere, yaşlara, günlere artık.
Günlerim. Evet, senin dilimini ben yiyeceğim de pastanın dilimini <laughs> dedi yedi. Bay bay ya. Çok utangaç Irmak ablası. Böyle. Evet, pastamız bu şekilde. Ee, kremayı yarıya böldük. Bu şekilde pastamız hazır. Ne yapmıştık? Ee, iç tarafına Nescafe ile, üçü bir arada Nescafe ile ıslatmıştık. Bu şekilde bastırarak, çok fazla bastırmıyoruz. Evet, böyle.
Ben de burasını yiyeceğim abi.
Dur oğlum, vereceğim, tamam. Bu da der ki ver burasını yiyeceğim, onu yiyeceğim, kremasını yiyeceğim. Bunun hayı da başka. Ha, vallahi. Irmakcığım, pastan hazır canımın içi. Ben bu pastanın üstünü süslerken Irmak ne yapıyoruz biliyor musun? Sana bir türkü gönderiyoruz. Tamam mı aşkım benim? Bir gün olur sen de beni, bir gün olur sen de beni unutursun, unutursun. Zaten kalmışım yalnız, sen de bir gün unutursun, unutursun, unutursun. Şu dağların ovasına geçip gitsem yaylasına, kuşlar döndü yuvasına. Sen de bir gün unutursun. Şu dağların ovasına geçip gitsem yaylasına, kuşlar döndü yuvasına. Sen de bir gün unutursun. Yollar uzun uzar gider, yollar uzun uzar gider. Deli gönül feryat, deli gönül feryat eder. Geçer ömrüm, geçer gider. Sen de bir gün unutursun, Sen de bir gün unutursun. Bu feryadım yasa döndü. Yaz baharım kışa döndü. Geç ömür boşa döndü. Sen de bir gün unutursun. Bu feryadım yasa döndü. Yaz baharım kışa döndü. Geçti ömrüm boşa döndü. Sen de bir gün unutursun. Unutursun, unutursun. Sen de bir gün unutursun. Unutursun, unutursun, ah, unutursun. Evet Irmak'cığım. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ben Irmak'a acele olsun diye, çünkü bugün onun doğum günü, göndermek için lütfen kremanız buzlukta donduktan sonra üzerine çikolata sosunu yaparsanız sırf çikolata sosu görünür. Ben şimdi aceleyle bu şekilde yaptım. Zaten alttaki tam şey olmamıştı. Çikolata sosu da ılıktı. Çünkü ben acele yaptım. Benim şu anda bir yandan da işe de gitmem lazım. Ama yine de pastamız nasıl Aslı?
Güzel, çok güzel.
Çok güzel oldu. Ama öteki türlü olursa kremanız soğuduktan sonra üzerine koyarsanız da çikolata sosunu alt farklı renk, üst sadece çikolata renginde olacak. Çikolata gibi yani. Üstü de ayrı bir e, katılaşacak yani, donacak dolapta. Ama benim acelem var çünkü bizim Irmak'ımızın bugün doğum günü. Hani dün akşamdan yapıp bugüne koysam olmazdı. Bugün yapıp bugüne şey yapmak istedim ben. Bu şekilde. Aslı gel bakalım şimdi. Enes!
Ee,
Irmak'cığım bak, senin yerine birini Aslı, birini de şuraya mum şey oldu.
Ben seni biliyorum ne demek istediğini de. Evet, neyse onu alırız. Şu da şöyle yanacak biliyoruz. Evet Enes'im korkma. Hadi şimdi başla. Hadi Aslı. İlk önce ne diyoruz?
Ee,
Sağlıklı, mutlu, huzurlu yılların olsun Irmak'cığım. İyi ki doğdun. Sen burada diliyorsun. Kendin dile. Enes de Aslı da üflüyor. Evet. Evet. Ne dileklerin varsa kabul olsun Irmak'cığım. Gel hadi. Gel.
üfle bakalım.
Korkma. Sen mavi üfle. Ablan sarıyı. Hadi. Korkma, bir şey yok annem onda. Hadi.
Enes.
Hadi. Enes.
Bir şey olmuyor bak.
Çok güzel oldu ama değil mi oğlum?
Ne dedi, üfle yanmasın pasta.
Hadi oğlum. Evet. Irmak ablasının doğum günü kutlu olsun. Irmak'cığım arada senin şarkın türkün gelecek.
E onu
Böyle takipçim Irmak'ın doğum günü kutlamak için böyle bir şey yaptık.
Abla dur.
Dediğim gibi siz bunu dolapta dondurabilirsiniz birazcık.
Yenmez.
Ondan sonra çikolata sosunu lütfen yapın. Ben aceleden yaptım. Irmak'ıma hemen göndereceğim çünkü onun bugün doğum günü. Tekrar nice nice mutlu yılların olsun.
Yandı.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu ailenle birlikte.
Döküldü.
Allah'ım ne dileklerin varsa kabul olsun. Kız beni de dile arada.
Üzerine döküldü.
Abonesi yükselsin falan filan da beni de şehittir. Seni çok seviyoruz. Türkiye'den Almanya'ya selam olsun diyoruz. Irmak, e, Irmak'cığım inşallah beğenmişsindir. E, ayrıyetten lütfen abone olmayı unutmayın.
Bir tane.
E, Nurten Ufuk'un hayatında kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Türkiye'den Almanya Irmak'ıma gelsin bu video.